Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Nisa.
Ben Ecrin.
Bugün sizlerle birlikte Ecrin'in evindeyiz ve salıncaktayız.
Büyük salıncak.
Evet.
Sıvı basıncı arkadaşlar. Bunu internetten hemen bulabilirsiniz. Biz hepsi buradan aldık.
Evet, çok güzel. Şöyle buradan asıldı.
Böyle.
Burada meydan okumalar tarzı şeyler yapacağız. O zaman biz kamerayı sabitleyip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Ecrin sallanmasını gösteriyor.
Böyle arkadaşlar bir de e, şey hızlı hızlı sallanınca düşmemi göstereceğim.
Şöyle elimi alayım.
Şöyle dön çekin.
Şöyle.
Hızlı sallan.
Ben de şuraya çıkayım.
Hızlı sallanayım. Böyle sallanıyorum.
<laughs> Sıra Ecrin gelsen ben de yapacağım. Ben de düşmemi göstereceğim. Çabuk olalım, çok vaktimiz gitti. Evet arkadaşlar. Şöyle oturuyorum.
Dur kamerayı ayarlayayım. Ha.
<laughs> Arkadaşlar daha oturmadan düştüm ya.
Dur. Tam her şeyi alsın.
Evet.
Salınca. Kamerayı ayarlayayım. Heh.
Peki. Şimdi arkadaşlar ben de düşüşümü göstereceğim. Ben hep şöyle düşüyorum, böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum ve...
Evet arkadaşlar şimdi meydan okumamıza başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi ayakta durma meydan okuması. Çok korkuyorum. Ama meydan okuma arkadaşlar. Sallanacağız. Ay.
ama çok şey hareketler yapmayalım ki kopmasın. Zaten şurası da çok kopuyor gibi.
Yani bunu meydan okuma yaptım mı yaptım. Sıra Ecrin'de. Evet arkadaşlar, sıra Ecrin'de. Allah Allah düşeceğim.
Ben burada çok güzel oynuyorum böyle. Arkadaşlar sallanayım. Ama dönmem çok sıkıntı.
Yani salıncak buradaki şey de dönüyor yani. Ve kopabilir öyle olunca.
Böyle yapayım.
Neyse arkadaşlar, çok kopartmadan diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar sıradaki.
Evet arkadaşlar, şimdi yeter okuyacak bir yer bulmuyorum.
Hı? Kim yapacak önce?
Hadi bak sen böyle göz kırp, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi yatağa zıplıyorum ve bu meydan okumamız yatakta. Yatakta böyle durmak.
Dur şuradan göstereyim ki daha iyi gözüksün.
İyice şöyle yaklaşık oturmak işte arkadaşlar.
Düşürmeye koymak düşür.
Ne yapıyorsun? Ne?
Arkadaşlar da söylemiştim düşüreceğimi.
Meydan okuma yapıyorum.
<laughs> Biliyorum.
Böyle yatsın. Gel şimdi Ecrin, gel. Gel gel. Aa, uzanamıyorum.
Ah, ah, bunu al.
Ay, görürsün.
Ah, bunu al.
Görürsün Ecrin. Şimdi sıra Ecrin'de.
Bu ne?
Evet arkadaşlar, Ecrin de yatarak yapıyor. Ecrin bu taraftan çok kötü gözüküyorsun. Ben şuraya gideyim.
Tamam şöyle, şöyle.
Heh, böyle daha iyi.
Şuradan yatarak mıydı?
Heh. Ha, yatarak.
Nasıl yapayım? Dur şöyle yapayım.
Üç dediğimde yazıp yat. Bir, iki, üç. Ben de hızlattırayım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi onu düşeceğiz. O beni düşürdü. Ben de onu düşüreceğim. Ya anladı arkadaşlar ya.
Düşeceğini fark ettim arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk diğer meydan okumamızda. Kafa salla. Evet arkadaşlar şimdi <laughs> çünkü ben onu yapmak için yatağa yatağa zıplıyorum ve
Om, om ne ya? Ama düşebilirsin. Haberin olsun.
şöyle yapıyorum hemen.
Düşersin.
İşte bu. Ben yaptım. Ben iki tane
Arkadaşlar sıra bende. Evet arkadaşlar sıra bende. Şu an böyleyim. Ne yapacaksın ki?
Om. <laughs>
Om, om. Şöyle yapacağım ben.
Otur bakayım. Bağdaş kur. Hem arkadaşlar bu hem iki tane meydan okuma oluyor. Çünkü bağdaş kurma da vardı. Ama hem şimdi kurduğumuz için tekrardan kurmayacağız.
Şöyle.
Om yap. Ellerini bırakıp. Evet. Bu da başarılı tamamlandı. <laughs> Evet arkadaşlar.
Kamerayı kapatacağım.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyorum.
<laughs> Hoşçakalın. Kamera arkası. Evet arkadaşlar sıra bende. Evet böyle. Ay.
<laughs> Ya olmadı bu. Durduruyorum kamerayı.
Evet arkadaşlar tekrar. Evet arkadaşlar şimdi sıra bende.
Düştü arkadaşlar. <laughs> Ya bu da olmadı.
Evet arkadaşlar sıra bende. Ve hemen oturuyorum. Umuduyla.
<laughs>
Güveniyorum.
Arkadaşlar şu an düşmek için kendini zor tutuyor.
Yapıyorum. Yaptım.
Ya, tamam.
Yaptım. Ah, ayağım takıldı. Neyse.
Evet arkadaşlar şimdi benim sıramda. Ben şöyle yapayım da.
Om yapacaksın ya Ecrin.
Aa ben ne yapacağım?
Ay. Bir. Evet Ecrin. Ana ezan okunuyor kız. Allah'ım ya Rabbim. Kaç kere çekeceğiz ya. Evet. Ecrin. Evet.
Şu an yapamıyorum.
Yapacağım. Aha.
Yaptım. Oldu. Bu başarıyla tamamlandı.